Three, two, one, fight!
Evet kankiler, Ranch Simulator onuncu bölümle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kadimlerin Hazineleri, Hançer, Miğfer ve Kadeh arayacağız. Bu arada bun, bunlar gel beni avla diyor. Bunları kaçırmamalıyım. Ay, mermim yok. Ayağıma kadar geldi ya. Vurduk aslında ama. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi uyuyalım. Avlayamadık. Av işini daha sonraya bırakalım. Evet, ortalık aydınlandı. Kadimlerin hazinelerini aramadan önce çiftliğimizde bir son durum nedir bir ona bir bakalım. Bu vesaire eksiğimiz var mı? Sizler kalkın, hep yatıyorsunuz. Sizleri bir toplayalım. Görev yapmadan öncelikle tabii ki çiftliğimizin temiz olması çok daha önemli yani. Suyumuz var, yemimiz var. Gayet güzel. Lan hiç yemişler mi? O yemişler. Sıkıntı yok. Yeter gibi geliyor. Bir de temizleyelim yapmışken. Bir de tavuklarımıza bir bakalım. Arabamıza yerleştirmek lazım olacak. Tavuklarımıza bakalım. İleride bir şeyler var tabii. Durumumuz bayağı azalmış. Yem bitmiş. Burada da yem bitmiş. Yedek yemimiz bir tane var mı yine? Buradan bir tane alalım. Daha sonra tabii ki artık satın almamız gerekecek tekrardan. Bunu da dolduralım. Suyu da dolduralım. Bunları ihmal etmeyelim yani.
Biraz duruşta durun. Dur. Şimdi arabamıza binebiliriz. Bize tabii ki bu dağlık yerlerde olduğu söylenmişti. Haritamızı açalım. Öncelikle şu benzinliğin olduğu yere bakmak istiyorum. Bu hazine falan dediği için bu görev yani gerçekten iyi bir para kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten oyunda bu sıkıntılı süreçleri hayırlısıyla bir geçip iyi bir para kazanırsak çiftliğimizi geliştirebiliriz. Kıyma makinesi, sosis yapma vesaire. Hani oradaki çiftlikteki evimize masaları kurup, dolapları kurup sosis yapma ile ilgili bütün her şeyi organize edeceğiz. Daha sonra onları burgerciye satacağız. Daha iyi gelirler, gelir sahibi olacağımızı düşünüyorum. Bundan dolayı birazcık para kazanana kadar uğraşmalı olacak maalesef. Ama olsun. İşin zevki burada. Hazır paraya herkes yapar. Haydi bakalım. Hazine avcısı geliyor. Selamun aleyküm. Şimdi yakıt var gerçi, yakıt doldurabiliriz. Haritada buradayız, göstereyim. Burada benzinlikteyiz. Bu tam olarak nerede tabii, şu kayalıkların oralara bakacağım. Umarım fazla uğraşmadan bulabiliriz. Kayaların aralarına bak. Var mı? Bir sandık gibi bir şey olması gerekiyor. Evet. Evet kankiler. Ne bulduk? Kadehi bulduk. İşte bu. Hemen bunu arabamıza koyalım. Buraları zaten biraz gezmiştik ama hiç denk gelmedik, şans. Acaba zaman zaman yeri değişiyor mu diyeceğim ama aslında şu anda yeri sürekli değişeceğini zannetmiyorum. Bunu arabamıza koyalım. Dağlık alanlara tekrardan gideceğiz. Hemen uç noktalardadır. O yüzden onları tahmin ederek tahmini olarak bir yerlere gitmeyi düşünüyorum. Bu da tamam.
Gelmişken bir yakıt durumumuz nedir? Yakıt full'e yakın. Yedek depomuz da var. Bence hiç gerek yok. Şurada. Şimdi yol üzerinden buradan böyle gitsek şu dağlık alanın şuraya bir gidelim. Daha sonra gittiğimiz yerden tabii ki bir haritayı açayım. Siz de fazla zorlanmadan bunları rahat rahat bulabilirsiniz. Geçen bayağı bir aradık, bulamadık. En azından kadehi bulmuş olduk. Yine şöyle göz ucuyla kayalıkların oraya vesaire de bakıyorum aynı zamanda. Ama bunlar demin de bulduğumuz gibi hani böyle şu an sizle uğraşamayacağım. Daha sonra buradaki teyzeye de uğrayacağız. Bu da bir görevi olacak. Ya bu kadar av, avlanmak istesem yani bu kadar av çıkmaz ya gerçekten arkadaşlar. Komik bir şey yani. Şu anda bu görevi yapıp gerçekten ne kadar ödül vereceğini çok merak ediyorum. Bu romorku götürdüğümüzde yüz yirmi dolar verdi. Gerçekten o bayağı bana düşük geldi aslında. Kontrolü de bir o kadar zordu, sürekli devriliyor, bir şeyler oluyor. Arabamızı şöyle bir kenara güzelce park edelim.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Yok. Evet. Burada bir şey bulduk. Acaba? Aa, harika. Evet arkadaşlar, tam olarak yerini haritada göstereyim size. Haritada şurası. Harika. Bunu da bulduk. Şöyle gidelim. Arabamız da bayağı uzakta. Şöyle göstereyim. Bu alt yoldan da direkt geçilebiliyor sanırım. Arabamız şuralarda. Öncelikle arabaya mı gitsek? Çiftlikte bir uğrayalım. Gerekirse miğferi e, çiftlikte bırakırız. Diğer şeyi ararız. Bu arada buralara da bir bakalım, göz atalım ki. Buralarda da olabilir. Buradan da bu şekilde böyle baktığımızda buralara da incele olabilir mi? Ve böyle dağlardan ulaştık.
Bence bir bir şekilde kaydedip oradan arabamızı almaya gidelim. Arabamızı alacağımız yerin oradan muhtemelen hazine olabilir. Tekrar gezmek istiyorum. Gece gece arıyoruz. Bu gece bu görevi bitirmek istiyorum. Umarım yapabiliriz. Daha sonra görevi teslim edip iyi bir para alabileceğimizi düşünüyorum. Şu anda kadehle miğferi bulmuş olduk. Görüşmek dileğiyle. Hepinize bay bay.